Taklit yapsana. Şş, Özgür Efe. Özgür Efe. Şş, Özgür Efe. Bir Bahar Candan taklit yapsana.
Makinenin içine. Aferin. Koy makinenin içine çamaşırları. Heh. Yerde bak çoraplar kaldı anneciğim. Onları da al. Onları da koy makineye. Heh. Senin çoraplarını da koy. Kirlenmişler. Var mı yerde başka çorap? Aa bak orada da var. Yerde de var bak. Heh. Onu da koy. Tamam. Aferin sana. Şimdi kapağını kapat bakalım. Aferin. Şimdi çalıştır bakalım. Tamam. Makine çalışacak.
Hadi araba kullan oğlum.
Annen çikolata yemene kızıyor biliyorsun değil mi Özgür Efe? He? Annen çikolata yemene kızıyor. Beyefendi. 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 Ampuller ne tarafta? Ampuller ne tarafta? Beyefendi, bakar mısınız? Taklit yapsana. Şş, Özgür Efe. Özgür Efe. Şş, Özgür Efe. Bir Bahar Candan taklit yapsana.